Herkese merhaba. Sabah akşama kavuşturmak videolarımızın birinde daha birlikteyiz. Bu videomuzda arızalı çalışmayan bir e, hoparlör, aynı zamanda şarj cihazı özelliği olan, burada da saat özelliği olan e, hoparlörümüzün nasıl söküldüğünü göreceğiz. Hoparlörümüz çalışmıyor. E, abonelerimizden bir tanesi e, getirdi. E, ve e, burada jack girişinde kablonun arızalı, kopuk olduğunu söyledi. Ben bunu onarıp ölçümünü yaptıktan sonra e, test etmek için cihaza taktım ve cihazın çalışmadığını tespit ettim. E, burada büyük bir oynama var. İlk tespitim e, jack'ta bir temassızlık oldu. İçeriden kablolarında bir hata oldu. E, çok basit e, bir onarım olacağı için önce hemen söküp e, arızasını bulup gidermeyi düşündüm. E, video çekmeyi düşünmedim. Fakat sonra e, sökümünü e, nasıl olacağı konusunda tereddütlerim oluştu. E, buradan e, bir sert plastikle üst tarafın açılacağını, tırnaklı olduğunu düşünüp denedim. Olmadı. E, etiketlerin altını yokladım. Üst taraftan yokladım. Herhangi bir vida bulamadım. Fakat yan taraftan e, plastikle tırnaklarını ararken e, orta kısımlardan vidalı olduğunu tespit ettim. Fakat bir türlü vidasını bulamadım. Çok zorlandım. En sonunda e, vidalarını buldum. E, bu cihaza sahip arkadaşların da e, böyle bir şeye ihtiyacı olacağını düşünerek video çekmeye karar verdim. E, abonemiz için e, bunu onarıp kendisine teslim edeceğiz. Abonemiz bunu getirirken e, takı e, tasarımıyla da e, uğraştığını söyledi ve e, bize çok güzel, şık bir tane bileklik hediye etti. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Mutlaka altta yorumlarda kendisi yazacaktır. Ulaşmak isteyen de olursa e, bana ulaştığında e, abonemize yönlendirebilirim. E, Arkadaşlar, bunun sökümüne gelelim. Cihazımızın alt kısmında silikon bir e, ayak kısmı var. Bu e, koyduğumuz yüzeyden kaymasını engelliyor. E, buradan baktığımız zaman herhangi bir vida, montaj için herhangi bir tırnak, hiçbir şey görünmüyor. Bunu açtığımız zaman çift taraflı bantla yapıştırılmış arkadaşlar. E, bant beyaz olduğu için gövdeyle aynı renk, dolayısıyla vida yerlerde gizlenmiş oluyor. Bulmak oldukça zor arkadaşlar. Bunu çıkarıyoruz ve vida yerlerine ulaşıyoruz. Bundan sonraki işimiz oldukça kolay. Püf noktası burasıydı arkadaşlar. Bunlar yıldız tornavidayla sökülebilen vida. Bunları söküyoruz arkadaşlar.
Vidaları söktüğümüzde üst hoparlörlerin bulunduğu parçayı çıkarmak mümkün oluyor arkadaşlar. İlk söktüğümüz için dikkat edip herhangi bir parçayı kırmamaya çalışıyoruz. Burada contası var. Arkadaşlar buraya gelen kablolar silikonla yapıştırıldığı için açmak zor. Bunu kırmadan, burada da saat kısmı var. Silikondan kurtarmaya çalışıyoruz. Evet. Burada görüldü arkadaşlar. Ortaya çıktı. Evet, açtık. Burada L E D ışıkları var. Oraya giden kablosu, saat paneli, saat göstergesi. Burada güç girişi ve U S B girişi. Burada da kartı ve hoparlörleri var arkadaşlar. Bu hemen şurayı, arızanın olduğu yere kartı söküyoruz. İki tane vidası var burada arkadaşlar. Burada karttan güç kablosunu ayırıyoruz arkadaşlar. Bunu ayırdık. Arızanın burada olduğunu düşünüyoruz. Bunu da ters çevirip oldukça inceleyelim. Burada iki tane hoparlörü var arkadaşlar. Ana kartı var. Altında şarj cihazı var. Şuraya gelen parça. Buradan alt ledlere giden kablo. Buradan arkadaşlar saate gelen kablo. Oldukça komplike bir yapısı var arkadaşlar. Şimdi biz arızamıza yoğunlaşacağız. Arızamızın burada temassızlıktan kaynaklandığını düşünüyoruz. Arkadaşlar bu e, tür arızalarda öncelikle gözle, mercekle incelememizi e, yapmakta fayda var. Jack'ta herhangi bir kırılma görülmüyor. Buraya baktığımız zaman böyle yakından şuradaki üç tane jack'tan gelen bacakta soğuk lehim olduğunu görüyoruz. Buradan fark edilebiliyor mu bilmiyorum. Bu lehimleri arkadaşlar yenileyip bakacağız.
Artık oynamıyor. Şimdi deneyelim. Test edelim. Evet. Elektrik geldi arkadaşlar. beş nokta doksan iki, beş nokta dokuz volt arkadaşlar. Oynamada kesildi. Evet. Şimdi cihaza takıp cihazın çalışıp çalışmadığını test edelim. Sonra çalışıyorsa toparlayalım. Evet arkadaşlar, ışıklar yandı. Cihazımız çalışmaya başladı. Buna uygun telefonumuz olmadığı için telefonun şarjını test edemeyeceğiz. Burada saat de yanmaya başladı. Saat ışıkları. Evet. Cihazımıza elektrik geldi ve çalışmaya başladı. Şimdi arkadaşlar söktüğümüz sıranın tersi işlem sırasıyla toplayacağız. Bunu sitelere baktım arkadaşlar, internette birçok sitede incelemesi var. Nasıl kullanıldığını anlatıyor videolarda. Fakat e, sökümüyle ilgili herhangi bir video bulamadım. Bu nedenle ihtiyacı olan arkadaşlar için videoyu çekip paylaşma ihtiyacı duydum. Yoksa arkadaşlar soğuk lehimi gidermek e, eli yatkın olanlar için çok çok kolay, basit bir işlem olacaktır.
Testimizi yapıyoruz arkadaşlar. Jack'ımızı, adaptörümüzü taktık. Saat geldi. Saat göstergesinin ışık ayarı minimumda, orta seviyede ve maksimumda. Burada da ışık arkadaşlar şiddeti ayarlanıyor, yanıyor. Kapandı arkadaşlar. Cihazımız çalışmaya başladı. Arkadaşlar, bu videomuzda jack girişi arızalı olan bir hoparlörün, aynı zamanda cep telefonu şarj cihazının nasıl söküldüğünü gördük. Arızasını tespit ettik. Jack girişlerinde, bacaklarında soğuk lehim oluşmuştu. Soğuk lehimleri giderdik, lehimleri yeniledik ve çalışır duruma getirdik. Bir sabah akşama kavuşturmak videomuzun daha sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.